Merhabalar. Bu videoda sizlerle cıvıl cıvıl birbirinden farklı renk tonlarında yazın büyük trendi olan fimo boncuklarla kolye tasarımları yapacağız. Hobi meraklılarının en çok kullandığı malzemelerin başında gelen fimo boncuk, takı tasarımlarında sıklıkla kullanılan ve takılar için en uygun boncuk olarak bilinen bir ürün olma özelliği taşıyor. Fimo boncuk kolye yapımında sıklıkla kullanılsa da aklınıza gelebilecek her türlü aksesuarın yapımında kullanılabilir. Halhallar, bileklikler, küpeler bunlardan sadece birkaçı. Polimer kil olan veya polimer kil fimo olarak da bilinen bu fimo boncuklarla modaya uygun takılar tasarlayabilir, hem kendiniz kullanabilir hem de özel günlerde arkadaşlarınıza ve ailenize hediye edebilirsiniz. İnternet sitemizin hızlı gönderim ve ucuz fiyat politikasından faydalanarak en ucuz fimo boncuklara ulaşabilir ve tasarımlarınızın tadını çıkarabilirsiniz. Farklı renkleri ve kolay kullanımı ile dilediğiniz aksesuarı tasarlamak için en ideal boncuk olan fimo boncuk en uygun fiyatı ile internet sitemizin ürün kataloğunda sizleri bekliyor. Özellikle eğlenceli ve renkli kolye tasarımları için kullanabileceğiniz rengarenk fimo boncuklara ürün kataloğumuzda bulunan çeşitli renk seçeneklerini de seçerek sahip olabilir ve tasarımlarınızı hayata geçirmeye başlayabilirsiniz. Yaklaşık elli çeşit rengiyle ürün kataloğumuzda bulunan rengarenk fimo boncuklara sahip olmak artık çok kolay. Sitemizde belirtilen fimo boncuk fiyatları bir dizi boncuk fiyatıdır ve bir dizide yaklaşık olarak üç yüz elli adet fimo boncuk bulunmaktadır. Çapı dört milimetre, kalınlığı da bir milimetre olan bu boncuklardan dilediğiniz kadar sipariş edebilir ve renkli fimo boncuklara Bidolu Hobi ayrıcalığı ile hızlı ve kolayca sahip olabilirsiniz. Ben ilk tasarımımda mavi ve gri renklerini birleştiriyorum. Boncukları misinaya dizerken aralarına farklı boncuklar veya püsküller kullanabilirsiniz. Bu konuda herhangi bir sınırlama yok. Bu tamamen sizin hayal gücünüze ve zevkinize kalmış. Fimo boncuklarının renklerine göre aralarına neredeyse her aksesuar çok yakışıyor. Kolyeleri dilediğiniz sırayla dizdikten sonra en son açma kapama klipslerini takıyoruz ve renk renk çeşit çeşit kolyelerimizi severek kullanıyoruz. Bu güzel boncuklar için sitemizi ziyaret etmeyi unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere, hoşça kalın.